Bir öğrenci dükkanda çalışmaya başlamış, ancak daha önce garip bir kısa mesaj gönderdiği için onunla irtibatı kesmiştir. Polis soruşturmaya başladı ve olay kısa sürede tüm Los Angeles bölgesinin dikkatini çekti ve daha sonra ülke çapında viral hale geldi. Suçun tüm detayları kamuoyuna açıklandığında yaygın bir öfkeye neden oldu ve yankıları bugüne kadar dinmedi. Brianna Cooper dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Los Angeles, Kaliforniya'da doğdu. Geniş bir aile içinde büyüdü. Küçük bir kız kardeşi ve iki erkek kardeşi vardı. Brianna çocukluğundan beri kararlılığıyla dikkat çekiyordu. Okulda mükemmel notlar aldı. Amigo takımına liderlik etti ve çok sayıda arkadaşı oldu. Daha sonra halkla ilişkiler okumak için Miami Üniversitesi'ne gitti ve bir sürede Avustralya'da değişim öğrencisi olarak kaldı. Diplomasını aldıktan sonra Brianna eve döndü ve Los Angeles'taki Kaliforniya Üniversitesi'nde yüksek lisans okuluna kaydoldu ve mimari ve iç tasarım yönünü seçti. Kız yaratıcılığa, özellikle de modaya çok düşkündü. Eskizler çiziyor, kendi kıyafetlerini dikiyor ve bir gün kendi koleksiyonunu çıkarmayı hayal ediyordu. Buna ek olarak, Brianna yoga, halter, dans ve hatta boks dahil olmak üzere aktif olarak sporla uğraşıyordu. Los Angeles'a döndükten sonra, kız bir süre ailesiyle birlikte yaşadı. Ancak daha sonra üniversiteye daha yakın bir yere taşınmaya karar verdi ve arkadaşıyla birlikte bir daire kiraladı. Buna ek olarak, yaşam masraflarını karşılamak için birinci sınıf bir mobilya mağazasında danışman olarak işe girdi. on üç Ocak iki bin yirmi ikide, Brianna yirmi dört yaşındayken, her zamanki gibi mağazadaki vardiyasına gitti. Kız o gün tek başına çalışmak zorundaydı. Çünkü iş arkadaşı Brianna'dan onun vardiyasını devralmasını istemişti. Öğleden sonra saat iki buçuk civarında kız müdürüne bir mesaj gönderdi. "Beni arayabilir misin? Bir ziyaretçim geldi ve içimde garip bir his var." Ancak müdür mesajı birkaç dakika sonrasına kadar görmedi ve Brianna'yı aramaya çalıştığında Brianna telefonu açmadı. Kadın daha sonra dükkanın telefonunu denedi ama o da cevap vermedi. Aynı anda bir çift dükkana girdi ve içeride hiç çalışan olmadığını hemen fark ettiler. Birkaç metre yürüdükten sonra kanepelerden birinin arkasında garip bir şey gördüler ve yaklaştıklarında orada kanlar içinde bir kişinin yattığını fark ettiler. Çift hemen dükkandan dışarı koştu ve polisi aradı. Olay yerine gelen polis memurları, hiçbir yaşam belirtisi olmayan kızın çoktan ölmüş olduğunu gördüler. Elinin yanında bir telefon vardı ve etraftaki kan miktarından memurlar, kurbanın birden fazla kez bıçaklandığını hemen tahmin ettiler. Ayrıca ölen kişinin Brianna olduğunu da hemen tespit ettiler. Polisler cesedi adli tıp görevlilerine teslim etti ve olay yerini incelemeye başladı.
Tabii ki ilk düşünceleri, kızın bir soygun sırasında öldürüldüğü yönündeydi. Ancak bu görüşten kısa sürede vazgeçildi. Suçlu, kasadaki para da dahil olmak üzere hiçbir değerli eşyayı yanında götürmemişti. Aksine, dedektifler katilin dükkanda kendisine ait bir şey bile bıraktığını tespit etti. Brianna'nın oturduğu tezgahın üzerinde ses kaydı yapan bir kayıt cihazı gördüler. Polis memurları bu kaydı açtılar ve duydukları şey onları şok etti. Kayıt, dükkanın ön kapısındaki zil sesiyle başlıyor. Ardından Brianna'nın sesi bir ziyaretçiyi selamlıyordu. Ardından bir erkek sesi, kız arkadaşıyla birlikte yeni bir kanepe aradıklarını söyledi. Brianna ona birkaç soru sordu ve dükkanda sergilenen modellere bakmayı teklif etti. Adam daha sonra tavsiye almak için kız arkadaşını araması gerektiğini söyledi ve dışarı çıktı. Kısa bir süre sonra adam dükkana geri döndü ve Brianna'dan sosyal medya profilini istedi. Kız kibarca reddetti. Adam daha sonra Brianna'ya Biden'ın politikalarını takip edip etmediğini sormuş, Brianna da hayır cevabını vermiştir. Adam daha sonra geri geleceğini söyledi ve kız da kartvizitini almayı teklif etti. Ancak adam dükkandan ayrılmak yerine yine tuhaf şeyler söylemeye başladı. Adam şöyle dedi: "Sanırım bu hükümet çıldırmış." Daha sonra kıza şöyle dedi: "Telefonunu yere bırak." Birkaç saniye sonra da ona zarar vermeyeceğini ekledi. Bundan sonra dedektifler adamın bir bıçak çıkarma sesini duydular. Brianna gözle görülür bir şekilde korkmuş ve adamdan dükkanı terk etmesini istemiş ve polisi aradığını söylemiştir. Ancak adam onu dinlemedi. Kayda göre sonraki saniyelerde bir bıçakla kadına saldırdı ve onu bıçaklamaya başladı. Tüm bunlar birkaç dakika boyunca gerçekleşmiş. Brianna ona yardım edebileceğini tekrarlayıp durdu ama fail onu dinlemedi. Kurbanın sesi kesildikten sonra fail oradan ayrılmış ve dükkan sessizleşmiştir. Kısa bir süre sonra Brianna'nın telefonu kayıttan çaldı ve müdürü ona ulaşmaya çalıştı. Birkaç dakika sonra polis dükkana giren bir çiftin kurbanın cesediyle karşılaştığını duydu. Bu kayda ek olarak kayıt cihazında kayıtlı başka ses parçaları da vardı. Cinayetten birkaç ay önce adam kadınlardan nefret ettiğini söyleyen oldukça ürpertici bir kayıt yapmıştı. Dedektifler kayıt cihazını uzmanların parmak izi ve D N A izi alması için bir laboratuvara gönderdi ve ardından dükkanın güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye başladı. Birkaç tane olmasına rağmen hiçbiri cinayetin işlendiği bölgeyi görüntüleyememiştir. Ancak fail Brianna'nın tezgahına yaklaşırken objektiflere yakalandı. Adam kapüşonlu bir sweatshirt, güneş gözlüğü ve tıbbi bir maske taktığı için yüzünü görmek imkansızdı. Dedektiflerin tespit edebildiği tek şey adamın yaklaşık boyu, yapısı ve Afro-Amerikan olduğuydu. Ayrıca adam cinayetten sonra dükkandan çıkarken sokak kameralarına yakalanmıştır.
Dükkanda yapılan kapsamlı bir arama sırasında, adli tıp müfettişleri kanepelerden birinde kanın bıraktığı bir çizme izi buldu. Görünüşe göre Brianna dışarı kaçmaya çalışmış. Ancak fail kanepenin üzerinden atlayarak yolunu kesmiş. Ayrıca cinayette kullanılan bıçak da bulundu. on sekiz santimetrelik bıçağın ağzı kavisliydi ve bu da failin hangi güçle vurduğunu gösteriyordu. Polis daha sonra, kurbanın vücudunda kırk altı yara sayan tıbbi uzmanlardan bir rapor aldı. Ancak herhangi bir istismar izine rastlanmamıştır. Eldeki tüm bilgiler dedektifler için oldukça acımasız bir tablo çiziyordu. Görünüşe göre, öldürme arzusundan başka hiçbir nedeni olmayan bir faille karşı karşıyaydılar. Polis, adamın giyim tarzına bakarak evsiz olabileceğini bile tahmin ediyordu ki, bu da onu bulmalarını zorlaştırıyordu. Laboratuvar sonuçlarını beklerken, dedektifler faili yakalayabilecek başka kamera görüntüleri bulmaya çalıştılar. Çok geçmeden, cinayetten yaklaşık yarım saat sonra, bir bakkal dükkanına girdiğini keşfettiler. Ayrıca Brianna'nın dükkanının yanındaki kayropraktik kliniğindeki bir çalışandan da bir ihbar aldılar. Kadın, failin cinayetten sadece birkaç dakika önce içeri girdiğini, hizmetleri hakkında birkaç soru sorduğunu ve ayrıldığını söyledi. Polis cadde üzerindeki diğer işyerlerine de gitmiş ve katilin birkaç işyerine girdiğini, ancak hızla ayrıldığını öğrenmiştir. Elde edilen tüm bilgileri karşılaştıran dedektifler, katilin büyük olasılıkla yalnız bir kurban aradığını, oysa bu dükkanların hepsinde birden fazla çalışan ya da müşteri olduğunu fark etti. Kurbanın dükkanına ulaşmadan önce toplam altı işyerine girmiştir. Brianna'nın öldürüldüğü haberi şehirde hızla yayıldı ve bir öfke dalgasına neden oldu. Çoğu insan Los Angeles'ta suçun muazzam bir hızla artmasından ve yetkililerin sorunu çözmek için yeterince çaba göstermemesinden rahatsızdı. Aksine, şüpheliler için sıfır kefalet uygulamak ve erken tahliye için gereken süreyi azaltmak gibi çok tartışmalı kararlar alıyorlardı. İnsanlar ayrıca Brianna'nın dükkanda yalnız olmasına da içerlemişlerdi. Zira failin onu kurban olarak seçmesinin nedeni de buydu. Yine de, tüm bu ilgi polis memurlarına, birilerinin failin kimliğini tespit etmelerine yardımcı olabileceği umudunu verdi. Adamın fotoğraflarını sosyal medya ve medya aracılığıyla yaydılar ve ayrıca tutuklamaya yol açacak bilgi için iki yüz elli bin dolar gibi çok etkileyici bir ödül açıkladılar. Bu paranın büyük bir kısmı, Brianna'nın çalıştığı dükkan tarafından sağlandı. Böylesine büyük bir ödülle birlikte, dedektifler yüzlerce ihbar telefonu aldı. Ancak bunların hiçbiri onları katilin kimliğini belirlemeye yaklaştırmadı. Bu durum günlerce sürdü ve sonunda laboratuvardan sonuçlar geldi. Uzmanlar cinayet silahında Sean Smith adında otuz bir yaşında bir adamın D N A'sını buldular.
Buna rağmen, dedektiflerin tahmin ettiği gibi, şüphelinin sabit bir adresi yoktu ve bu da aramayı çok zorlaştırıyordu. Memurlar şehir çapında bir arama bülteni gönderdi ve bu arada Sean'ın suç geçmişi medyaya sızdı. Adam yasadışı madde bulundurmak ve hırsızlık gibi küçük ve orta dereceli suçlardan birkaç kez tutuklanmıştı. Ancak çok daha ciddi suçlar da işlemişti. Bir keresinde bir polis memuruna saldırmış ve parmağını ısırmıştır. Bir başka sefer, içinde bir çocuk bulunan bir arabaya işaret fişeği atmıştır. Ayrıca başkalarının mülküne izinsiz girdiği için birkaç kez tutuklanmıştı. Brianna'nın öldürülmesinden kısa bir süre önce, Sean kısa bir hapis cezasının ardından erken tahliye edilmiş ve tahliye şartlarını derhal ihlal etmiştir. Ancak adam ortadan kayboldu. Bu yüzden hapishaneye geri gönderilmedi. Tüm bunlar kasaba sakinleri arasında daha da büyük bir öfkeye neden oldu. Fail her seferinde kısa süreli hapis cezalarına çarptırıldı ve erken tahliye edilerek bu cinayeti işlemesine izin verildi. Bu arada polis ipuçlarını takip etmeye devam etti. Ancak Sean'ı yakalamaya yaklaşamadı. Bu durum on dokuz Ocak'ta başka bir ihbar alana kadar devam etti. Bir adam caddede araba kullanıyordu ve şüpheliye benzeyen bir adam gördü. Emin olmak için geri dönüp tekrar yanından geçti ve adamın sırt çantasının yayınlanan kamera görüntüleriyle aynı olduğunu fark etti. Polis memurları hemen olay yerine gitmiş ve adamı kısa sürede tespit etmişlerdir. Sean'a çok benziyordu. Ancak polis memurları ona yaklaştığında kendini onlara farklı bir isimle tanıttı. Yine de polisler olay yerine taşınabilir parmak izi tarayıcısı olan meslektaşlarını çağırdılar ve onların yardımıyla karşılarındaki adamın gerçekten Sean Smith olduğunu tespit ettiler. Adam sonunda tutuklandı. Ancak suçunu kabul etmeyi reddetti. Savcılık en ağır cezayı talep edeceğini söyledi. Ancak ölüm cezasından söz edilmedi. Şehirde yaşayan pek çok kişi böyle bir cezayı desteklese de, yerel savcı infazın etkisiz bir önlem olduğunu düşünerek ve ırkçı bir uygulama olarak nitelendirerek infaza karşı çıktı. Tutuklanmasından birkaç ay sonra Sean, yaptıklarının farkında olduğunu gösteren bir psikiyatrik değerlendirmeye tabi tutuldu. Ardından adam beklenmedik bir şekilde mahkemede kendini savunma isteğini dile getirdi ve kendisine bunu yapma fırsatı verildi. Ancak daha ilk duruşmada hakime hakaret edince bu hak geri alındı ve Sean'a bir kamu savunma avukatı atandı. Ardından adam, psikiyatrik muayene sonuçlarının aksini söylemesine rağmen, delilik nedeniyle masum olduğunu resmen beyan etti. Ana duruşma, cinayetten üç yıl sonra, Ağustos iki bin yirmi dört'ün sonunda başladı. Savcılık kamera görüntüleri, parmak izleri ve D N A dahil olmak üzere ihtiyaç duydukları tüm kanıtlara sahipti. Bu nedenle Sean'ın tek umudu deli ilan edilmesiydi. Savunmanın ise adamın masum olduğuna dair ciddi bir argümanı yoktu. Bu nedenle herhangi bir tanık çağırmayı ya da kanıt sunmayı reddettiler.
Bunun yerine Sean'ın avukatı jüriyi, Sean'ın saldırıdan hemen önce kurbanı aramak için altı farklı iş yerine daha girmiş olmasına rağmen, suçun önceden planlanmadığı ve spontane geliştiği konusunda ikna etmeye çalıştı. Savunma avukatı ayrıca Brianna'nın beyaz, Sean'ın ise Afro-Amerikan olması nedeniyle olayın bu kadar çok duyulduğunu vurgulayarak adaletsizliğe dikkat çekmeye çalıştı. Duruşmada ayrıca Brianna'nın hayatının son dakikalarını kaydeden bir ses kaydı da yer aldı. Kayıtlar dinletilmeye başlanmadan önce yargıç, kızın yakınlarının bu dehşeti bir kez daha yaşamamaları için salondan çıkmalarına izin verdi. Daha sonra yargıç kayda yayın yasağı da getirdi. Jüriye Sean'ın kadınlara karşı nefretinden ve onlara zarar verme arzusundan bahsettiği başka kayıtlar da verildi. Dava sonuçlandıktan sonra jürinin Sean'ı suçlu bulması sadece bir saat sürdü. Birkaç ay sonra hüküm giymek üzere tekrar hakim karşısına çıktı. Birkaç psikiyatrist tarafından yeniden test edildi ve hepsi de adamın cezadan kaçmasına izin verecek ciddi bir engeli olmadığı sonucuna vardı. Bunun da ötesinde, yargıç Sean'ın yargılanmayı beklediği hapishaneden elde edilen birkaç ses kaydını da dosyaya dahil etti. Adam, arkadaşları ve akrabalarıyla yaptığı üç konuşma sırasında sadece bir sapığı oynaması gerektiğini ve hapishane yerine beş yıllığına bir enstitüye gönderileceğini, ardından serbest bırakılacağını açıkça söyledi. Bu kayıtlara bakılırsa, suçlu planının işe yarayacağından tamamen emindi. Ancak tüm bu konuşmaların kaydedildiğinin farkında değildi. Böylece adamın akli dengesi yerinde bulundu ve şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapse mahkum edildi. Ancak burada oldukça önemli bir sorun vardı. Kaliforniya'da yürürlüğe giren yeni yasalar nedeniyle suçlular, cezaları şartlı tahliye anlamına gelmese bile şartlı tahliye başvurusunda bulunmaya hak kazanıyordu. Buna rağmen yargıç, Sean'ın yaptıklarının ciddiyeti göz önüne alındığında, tüm dilekçelerinin reddedileceğini umuyordu. Sean'ın cinayet sebebine gelince, duruşmada Brianna'yı neden öldürdüğüne dair herhangi bir spesifik neden ortaya konulamadı. Ses kayıt cihazındaki kayıtlara göre, Sean sadece kadınlara karşı nefret duyuyor ve birilerine zarar vermek istiyordu. Brianna'ya saldırmadan önce altı mekana daha gittiği göz önüne alındığında, bir kadın olduğu sürece kimi öldürdüğü umurunda değildi. Böylece fail cezasını çekmeye gitti. Ancak Brianna'nın davası burada bitmedi. Bu olay, başkaları için açık bir tehlike oluştursalar bile suçluların hafif cezalarla kurtulmalarına ve erken salıverilmelerine olanak tanıyan kusurlu yasal ve ıslah sistemlerini bir kez daha hatırlattı. Ancak, Kaliforniya bu tür sorunlara rağmen suçlulara karşı oldukça hoşgörülü olmaya devam ettiğinden, durumu düzeltmek için anlamlı bir ilerleme kaydedilmemiştir. Brianna'nın anısına yüzlerce kişi, hayatını kaybettiği dükkanın dışında doğaçlama bir anıt oluşturdu. Anıtın önü çiçeklerle, kurbanın fotoğraflarıyla ve yetkilileri suç olaylarına müdahale etmeye çağıran afişlerle doluydu. Bu hikaye hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşın ve beğendiyseniz bu videonun altına beğeni koymayı unutmayın.